Ne haber Berrak?
Ne istiyorsun yine?
Nefese şu ilacı verip vermediğini merak ediyorum.
Veriyorum.
Veriyorsun. Halüsinasyon görüyor mu?
Görüyor. Sık sık.
Demek sık sık.
Evet dedim ya.
Madem öyle Berrak, Nefes neden bu kadar sağlıklı? Hem de bana tuzak kuracak kadar.
Sana tuzak mı kurdu?
Evet. Yani düşünebiliyor musun? O ilaçtan çift doz alan kadın beni ayakta uyuttu.
Ben...
Evet sen. Sen cevap vereceksin. Nefes neden bu kadar uyanık? Belki senin verecek bir cevabın vardır Necip. Sen nasıl sadık bir köpeksin Necip ya. Yani gelme dememe rağmen beni takip ediyorsun hem de iki ayağının üzerinde.
İkinizin de Allah belasını versin.
Beyim. Demek sen sözüne güvenilmez bir kızsın prenses. İlacı vereceğim dedin. Vermedin. Nefesin her sırrını sana anlatacağım dedin. Ama bugünkü oyununu bana anlatmadın. Sözlerinin hiçbirini tutmadın Berrak. Ama ben senin aksine sözlerimin her zaman arkasında olan biriyim. Bak sana ne getirdim.
Hem de söz verdiğim gibi bu seferki saç değil. Annenden bir parça. Alsana. Al! Al şunu. E aç hadi ama. Ben bile çok heyecanlandım. Necip de öyle değil mi? Şimdi ya nefesi o ilacı adam gibi verirsin Berrak. Ya da her akşam annenle böyle parça parça hasret giderirsin. Seçim senin. Karının parmağını tanıdın değil mi Necip? E özlemişsindir de. Ne de olsa yıllar oldu. <laughs>
Sen nasıl?
Ben nasıl bir adamım, değil mi? Böyle söyleyecektin. Bence sen benim nasıl bir adam olduğumu gayet iyi biliyorsun Necip. Bunu kızına da anlat. Çünkü kendisiyle yeni tanıştığımız için Vedat abisinin marifetlerini biraz küçümsüyor. Sen anlat. Benden önce otelde ol. Baba kız fazla kaynatmayın.
Sen nasıl böyle bir adamın eline bıraktın bizi? Nasıl bıraktın? Sakın. Sakın bir daha çıkma karşıma. Öldürürüm seni.
Berrak. Sesini duydum. Sen ağlıyor musun?
Annemi çok özledim. Çok özledim.